Birkan Öktem kanalından herkese merhaba. Bugün Valorant'a yeni gelen Sunset haritasını deneyeceğiz. Tıpkı daha önceki haritalarda olduğu gibi Sunset'te de şu anda ayrı bir mod olarak geldi Sunset haritası. Yani dereceli girdiğiniz zaman Sunset haritasında oynayamıyorsunuz. Ve oyun şu anda 5 olan kazanır şeklinde ilerliyor. Yine aynı şekilde saldırı ve savunma kısmı var. Yine spike kuruyoruz. Ama oyun daha kısa sürüyor. Bu arada Deadlock da benim sevdiğim karakterlerden bir tanesi oldu. Son zamanlarda çok fazla oynuyorum Deadlock'la. Size haritayı göstereyim şöyle genel olarak. B bölgesi ve A bölgesi olmak üzere iki tane bölge var yine.
Orada. Ben kaçar.
Bir de orta kısımda bir tane avlumuz var. Yine düşmanları indirerek, vurarak spike'ı kurup patlamasını istiyoruz.
Hızlı hızlı.
Şu anda bir saldırı başladık.
Hadi hadi hadi.
Şu kısımda ve şu kısımda gelenler oluyor.
Orada.
Özellikle şu sol tarafa çok dikkat etmek gerekiyor bu haritada.
Hadi hadi hadi.
Şuradan çünkü bakıyorlar.
Buraya dikkat. Hızlı hızlı.
Hatta göstereceğim.
Burası.
Ölümü göze alacağım sizin için. Bomba geldi. Hatta koşarak mı geldi? Ne yaptı?
Burası. Reis öldü.
Ben gidiyorum. Şuraya şunu atalım.
Dinlemedeyim.
Şurayı kapatalım.
Bariyer yerleştirildi.
Hiç gitme oradan. Elemanlar buradan gelecek.
Bir düşman kaldı.
Aa, o da ortada hatta. Buradan gelecek. Nereye gitti lan adam?
Geber.
Direkt silah çekeceğim ya.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Direkt silahla başlayalım.
Ben kaçar.
Oyun zaten kısa süre, hiç parayı saklamanın mantığı yok.
Sağ ol.
Zaten buraya gelen insanlar da genelde haritayı denemek için giriyorlar. O yüzden bir an önce bitirelim işimizi.
Dolduruyorum.
Yine bomba gelecek muhtemelen. Gelmedi.
Ses sensörü aktif.
Geldi. Çekil.
Sensör devre dışı. İndir.
Bu adam buradan girerse ne olacak peki? Eşekler sizi.
Burası sıkıntı ya. Şuraya bir kutu koymuşlar. Bunun arkası var. Niye A döndüler bunlar?
Bir düşman kaldı.
Bak.
Spike taşıyıcı düştü.
İyi bari vurdu. Ya ben haritayı genel olarak sevdim ya.
Bir izi başlar. Hızlı hızlı.
Yani çok büyük olmaması bir avantaj. Adam nerede, adam nerede diye gezmiyoruz en azından.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Şu sohbetleri kapatalım. Çok fazla toksik oyuncu var ya. Şuraya şunu koyalım.
Hadi mola bitti. Ses sensörü aktif.
Arkamızdan dolaşmasınlar.
Hadi hadi hadi.
Onu vuracaklar şimdi. Hayır, o şeymiş lan.
Spike düştü.
Vuruyordum yanlışlıkla.
İndir.
Sol tarafta.
Spike'ı aldım. Görüş kısıtlanıyor.
Tam be, kaçırdık.
Orada. Spike taşıyıcı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ah be! Beklemiyordum ya. Sağda diye düşündüm ben onu.
Bu yarının son turu.
Allah kahretmesin.
Pinti olma.
Ultiyle boşa kullandık. Son anda açtık.
Harca. Kalmaz elin.
Al.
Spike burada.
Ses sensörü aktif. Spike düştü.
Dur dur dur. Onun ultisi var orada.
Spike bende.
Şuradan eleman gelecek.
Sıradaki gelsin.
Dikkat dikkat.
Dayıcım ben dönüyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Sensöre takıldı. Hareketleri kısıtlandı. Hepsini duyacağız.
Düşmanlar ortada.
Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Orada. İşleri bitti.
Sen arkadan mı geleceksin Çen? Sen ne yapacaksın Çen? Otur oraya sen.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs>
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Güzel güzel.
Oyun fena. İnşallah güzel de savunuruz. Muhtemelen B'ye gidecekler. Çünkü bu haritada B'ye gitmek sanki daha cazip gibi. Şunu bir süre bir koyalım.
Ses sensörü aktif.
Kapatsam mı acaba orayı? Ya da burayı kapatacağım. Buradan bakacağım. O daha mantıklı. Şurayı kapatalım.
Hareketleri kısıtlandı.
Karşıda jet var değil mi? Jet'in oradan geçme ihtimali var. Ah, Reyna'ymış lan.
Sensöre takıl. Orada. Silah var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bunu buradan geçme ihtimali var. Ama oradaymış.
Son sayı.
Güzel.
Tereyağından kıl çeker gibi. Hızlı hızlı. Böyle devam.
Ben de buraya yok. Buraya gideceğim ya. B savunacağım. Şunu da şöyle yapacağız. Bunu buraya atacağız.
Dinlemedeyim.
Sonra buradan bakacağız. Eğer gelen olursa burayı tak kapatacağız. Buyur birader.
Dolduruyorum. İndir. Bariyer yerleştirildi.
Ah be!
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Lan! Ah anasını avradını. Al onu. Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
3.
Tek tabanca.
Helal olsun sana be.
Savunucular kazandı.
Ama geçti beni. Olmadı işte.
Sıkıldım. Hadi gidelim.
Sunset böyleydi. Eğer beğendiysen videoyu da beğenirsen sevinirim. Kanala hala abone değilsen abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.